Bu makette de gördüğümüz gibi e, gebelik materyali e, rahmin e, iç tabakasında bulunuyor, bu bölgede bulunuyor. Burası e, vajina, burası rahim ağzı, burası rahmin ana dokusu, bunlar tüpler, bunlar da yumurtalıklar. Normalde e, spermler e, vajinadan, rahim ağzından rahme doğru geliyor. Oradan tüpe yerleş, tüpe doğru ilerliyor. E, yumurtalıktan da yumurta e, oluşup tüp tarafından tutuluyor. Spermle yumurta tüpte birleşip sonra hareket ederek rahim içerisine yerleşiyor. Yani gebelik materyali e, rahmin içerisinde. Biz de kürtaj işleminde önce bir muayene aleti takıyoruz vajinaya. Ondan sonra gördüğünüz gibi plastik kanüllerimiz var. Bunlar tek kullanımlık, hastaya özel açılan kanüller. Bu rahim ağzından kanülle vajina, vajinadan rahmin içine giriyoruz. Ondan sonra bu kanüllerin ucunda boşluklar var. Ve bunun kanülün ucuna plastik negatif basınç sağlayan bir cihaz takılıyor. Bu kanülü hareket ettirdiğimiz zaman negatif basınçla birlikte rahim içindeki materyal bu kanül, plastik kanül aracılığıyla dışarıya doğru boşaltılıyor.